Hepinize merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İyi Pizza Güzel Pizza'ya yeni bir etkinlik gelmiş. Ben maalesef bu Bonfire etkinliğiydi, festivaliydi galiba. Onu kaçırdım. Çok da üzüldüm. Aslında bir başlamıştım ama maalesef devamını getiremedim. Şimdi yumuş yumuş sarılmalık dostlarla tanış diye bir etkinlik gelmiş. Ee, biz de ona başlayalım. Aslında e, bahşiş gelmişti. Güncellediğim için otuz dakika bahşişlerin iki katına çıkması gelmişti ama ben oyunu açtım. Sonrasında oynayamadığım için muhtemelen zamanı azaldı onun. Şimdi gelelim bu etkinliğimize. Ne demiş? Yumuş yumuş sarılmalık dostlarla tanış. Müthiş evcil hayvan etkinliğine hoş geldin. En tatlı evcil hayvanlarla tanış, yeni dekorasyonlar al ve eğlenceli ödüller kazan demiş. Pizzacını muhteşem bir evcil hayvan oyun parkına dönüştür. Mağazadaki müthiş evcil hayvan dekorasyonlarına şimdi göz at demiş. Bu sadece dekorasyon mu yoksa bir hikaye var mı acaba? Sıcak gelişme. Müthiş evcil hayvan kutlaması şerefine pizzacılar evcil hayvanları dükkanlarına bekliyor. Tüylü dostlarınızla birlikte pizzanın keyfini çıkarın. Sağlık müfettişleri evcil hayvanlarıyla vakit geçirip ev yapımı pizzalar tatmak için bu hafta izne ayrılıyor. Tamamdır. Oo, tamam. Varmış. Selam, benim adım Felicity. İç mekan tasarımcısı olarak sana bazı özel dekorasyon eşyaları ile ilgili herkesin bilmediği ipuçları vereceğim. Felicity, seni iki dakika bekleteceğim. Bunları bir toplayalım. Bakalım. Oo. Bizim stoklarımız nasıl bu kadar azalmış? Bir de şuna bakayım. Hı, tamam. Neler varmış? yetmişin üstünde yine mutlu müşteri olacak. yüzde yetmiş. Fırın güçlendirici ve görevler varmış. Etkinliğin bitmesine dokuz gün kalmış. Umarım <laughs> biz de tamamlayabiliriz. Ee, şu an ilk hedefimiz otuz tane mutlu müşteri kazanmak. dört tane fırın güçlendirici çalıştırmak ve dört görev tamamlamak. Pekala, çok iyi diyelim. Daha önce çok sevdiğin bir dekora bakıp keşke başka bir renk olsaydı çok daha güzel olabilirdi dedin mi? Dekorları özelleştirmek için boya kullanabilirsin. İşte sana küçük bir hediye, onu nasıl özelleştireceğini göstereyim. Dekor boyamaya hoş geldin. Tamam. Ne yapacağım şimdi?
Birinci özel rengini oluşturmak için beş tane farklı veya aynı rengi karıştır. Sonuçtan memnun kalmazsan renkleri silebilir veya değiştirebilirsin. Boyamak istediğin alanı değiştirmek için buraya dokun diyor ve rengi uygulamak için buraya dokun. Deneyebilmen için birkaç tane boya bileti bizden olsun demiş. Tamam canım. Şimdi ikinci alan değil de ben birinci alan için... Hmm. Böyle güzel oldu bence. İkinci alan neymiş? Hmm. Aa, bu da güzel oldu. Üçüncü alan. Hmm. Her birine beş renk mi kullanacağım? Çok kötü oldu şu an ama. Tamam, böyle iyi. Vallahi böyle bir şey oldu ama dur bakalım. Artık nasıl yapıldığını öğrendin. Bu dekoru dükkanına yerleştirmek istiyor musun? Umarım dekorlarını özelleştirmekten keyif alırsın fırıncı. Görüşmek üzere. Bye. Pati avizesi gelmiş. Çiçek desenli duvar, küreli şamdan, rengarenk masa seti, saksıda meyve ağacı, laleli tuval, dost ayıcık, renkli poster. Çiçek desenli duvar ne güzelmiş şöyle. Ee, pati avizesi. Şu küreli şamdan da güzel. Saksıda meyve ağacı. Bunu alalım. Dost ayıcık. Bir de şurada bir bakayım. Pati baskılı zemin, çitli duvar, kedi kulplu bardak, kedi ağacı, kedicik yazar kasa. Aa, çok tatlı. Oyuncu patiler çıkartması, evcil hayvan balonları, kedi çerçevesi. Üf, bu da çok. Kedi ağacı. Tamam, bunu da alalım. Oyuncu patiler çıkartmasını da alalım. Tamam, yeter bence. Tamam. Ne kaldı? Tamam, başka da bir şey kalmadı. Oyuna geçebilirim bence. Zazum'da bir mısırlı varmış. Oyunu unutmuşum resmen. Aa, biz şunu kazanmıştık bu arada bitirip. Tamam. Teşekkür ederiz. Ağacımız geldi, ayımız geldi, yazar kasamız geldi, stickerlarımız geldi. Güzel. Ya şunu bir düzeltsem aslında, şu kutup ayısını. Ne diyor? Hızlı, sucuklu ve ananaslı bir peynirli pesto pizza yap lütfen. Şimdi bizim patili dostlarımızın gelmesi gerekmiyor muydu ya? Sucuk, ananas ve peynirli pesto. Sucuk, ananas, peynir ve pesto. Tamam.
Şunu kullandık. Git bakalım. Buyurun. Tamam. Aa, bir mısırlı pizzamız vardı. Onu unutmayalım.
Oh.
Supreme. Ay, Supreme nasıldı? Dur şu mısırlıyı bir yapayım. Tamam. Supreme pizza. Herhalde böyleydi. Tamam. Buyurun. Yeşil soslu, soğan ve mantarlı. Yeşil sos, soğan ve mantar. Git bakalım. Rica ederim.
No, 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 no.
üç pizza ekstra fesleğen. Yeşil sos dedi mi? Pesto, evet. Tamamdır.
Da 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 da.
Aa, bahşişlerle yirmi pizza fonu kazanmışız. Ha bak, üç oyun zamanı oyna demiş. Pizzalara doksan kez et ürünü koy. Zazum sekiz zazum teslimatı yap. Bir oyun gününde pizza çöpe atma. He, çöpe pizza hiç atmayacağız. Aman. Tarif. E, fesleğenli tarifimiz vardı zaten ki.
Da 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 da.
Ben bir yarı tavuklu parmesan, yarı kremalı pesto karidesli...
Oh, ba ba da da.
Pardon. Bir peynirli pizza, tavuk ve kırmızı sos bir tarafında, karides ve pesto diğer tarafında. Tamam. Şimdi ne dedi? Bir peynirli pizza, tavuk ve kırmızı sos bir tarafında, tavuk bir tarafında, karides ve pesto. Pesto, karides hangisiydi ya? Ha, şurada. Gerçekten unutmuşum oyunu. Tamam. Çabuk çabuk. yetmişin altında kalmasın. Çabuk.
No, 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 ba da da.
Tamam. Hallettik. Şimdi Zazum gelecek. Al bakalım. Dört buçuk bir saatimiz var. Bir margaritayı bence yetiştiririz.
Ay. Ah, çok tatlı. Muhabbet kuşlarıma en sevdiğim pizza malzemelerinin isimlerini verdim. Sucuk, zeytin ve biber. Bu malzemelerle pizza alayım. üç tane olsun. Sucuk, zeytin, biber. Ama hangi biber? Sucuk, zeytin, biber. Neyse bunu da koyalım da emin değilim. Aa, üç istedi ama. Sucuk, zeytin, biber. Tamam, ekstra pişmiş falan demiyor değil mi? Zazum'da da bir margarita vardı. seksen dokuz. Hadi bakalım. Tüm gün bu lezzetli pizza ile ilgili şarkılar söyleyecek dedi. doksan kez et ürünü koyduk. Güzel. Zazum hazır. Buyurun. Bir karidesli. Tamam. Ağız kokusu yarışmasına giriyorum. Kokuşmuş soslu bir pizza alabilir miyim? Peynir, soğan, hamsi, sarımsak ve sos. Peynir, soğan, peynir, soğan, sarımsak, hamsi ve sos. Doğru değil mi? Ah be, yüzde yetmişi açtık. Bu değil. Bir dakika, Zazum'a bakacaktım. Bir karidesle. Tamam, sen de git. yüzde altmış beş. Günü de bitirdik bu arada. Afiyet olsun. Şu çiçeklerden hiç vermiyorum. Ben bunu tekrar patlıcana çevireceğim ya. Meyvelerle donatılmış bir pizza şemsiyesinin gölgesine sığınmam lazım. Elindeki tüm meyvelerle süslenmiş peynirli bir pizza ve lütfen pesto soslu olsun. Şimdi meyveler <laughs> neydi? Zeytin, dolma biber, ananas, patlıcan, zeytin, dolma biber, ananas, patlıcan, domates, jalapeno, domates, jalapeno, kabak ve incir, pesto soslu. Tamam. Hadi.
Tamam. Buyurun.
Da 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 da.
Afiyet olsun. Günü bitirdik. Tamam, yüz altmış yedi dolar. Kedicik My Pet. Aa, bunu alabilirim aslında. Evcil Hayvan Kulesi, Köpüş Genel Merkezi, Bay Tarçın, Soda Maskot, Süper Pizzacı Seti. Ha, bunlar eski olanlar. Tamam. Şimdi malzemeler değil de şu kedi kulplu bardağı da alalım. Kedi ağacı. Evcil hayvan balonlarını da alalım. Evcil hayvan dostu masa takımını da alalım. Bayağı bir şey aldık. Neyse, şu çiçekleri bir kullanayım ben. Kimi Slice Miyavteşem Kedi Podyumu yarışması düzenliyor. Yürürken en etkileyici pozu veren kedicikler için harika hediyeler var. Yarışma sırasında <laughs> hava muhalefeti sebebiyle tesisimize köpekleri alamıyoruz. Tamam, teşekkür ederim. Dekorasyonlarımız geldi. Bir başarımız var. Miyav miyav miyav. Bir görev. Tamam, pizzayı çöpe atmamışız. Bir enginarlı var. Pizzaya aşığım demiş. Oo, çok güzel oldu. Bir pestolu hamsili ve ananaslı pizza demiş. Bir pestolu hamsili ve ananaslı pizza. Kimi slice gelecek herhalde. Şunu bir şöyle yapalım. Zazum'da bir enginarlı pizzamız vardı. Onu da halledelim. Hı. Sen buraya, sen buraya. Buyurun. Ay, şu bahşiş kutusunu değiştirecektim. Bak unuttum. Kapris pizza alabilir miyim ama sos olmasın, hatta zeytinyağı ve sirke de olmasın. Kapris'i hiç hatırlamıyorum şu an. Dilimlenmiş domates, peynir ve fesleğen. Ne sos olmasın. Dilimlenmiş peynir, domates ve fesleğen. Tamam. Peynir de mi olmasın diyor. Ha yok, tamam. Sirke, zeytinyağı ve sirke. Tamam, yeni bir tarif keşfettik. Hah, geldi. Kapris. Sadece pastırma için buradayım. Düz hamura pastırma koyabilir miyiz? Düz hamura pastırma ekledik. Hiç param kalmamış. Ne güzel başlamıştım halbuki oyuna.
Buyurun. Kepekli ve etli pişir. Belki o da geri gelir. Etli pizza. Hepsini mi koyacağım yani? Peynir, sucuk, sosis. Tamam, kepekli hamur. Peynir, sucuk, sosis, pastırma, hamsi, jambon, karides, tavuk ve sos. Ve kepekli hamur. Bütün etleri istiyormuş işte kısacası. Tamam. Seni bir daha çalıştıralım. Bir şey oldu. Ne oldu? Dört kere fırın güçlendiriciyi çalıştırmışız. Sekiz tane olunca elli dolar kazanacağız. Tamam. Zazum geldi. Buyurun.
No, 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 no.
Tamam. Bu ne ya? Pissala diğer. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Üç tane diyor. Bir bakayım. Valla baktım. Zeytin, hamsi ve soğanmış. Aa, burada zaten çıktı kabul edince. Ha tamam. Sos yok. Peynir yok. Düz ekmeğe, düz hamura, zeytin, hamsi, soğan. Tamam. Tavuklu pizza istesem içinde koyu kenar, tavuklu pizza. Şimdi şu tavuklu, bunu koyu kenar yapacağız. O arada şu şey yapalım. Neydi? Soğan, zeytin ve hamsi. Tamam. Şunu koyu kenar yapalım unutmadan. Peşine bunu gönderelim. Bu tamam. Bu tamam. Bunlar da Zazum'un. Aa, çabuk şunu daha yapmam lazım. Al bakalım. Afiyet olsun. Oo, bahşiş kutumuz doluyor da doluyor.
Oh, ba ba da da.
Ama bu sefer de yılan geldi. Hannibal ile tanıştın mı? Bazı insanlar yılanlardan korkuyor ama bence çok havalı evcil hayvanlar.
Me no no va
Siyah kral yılanlarının derilerinin belirli bir ışık altında rengarenk göründüğünü biliyor muydun? Çok güzel. Bu renkler bana Supreme Pizza'yı anımsatıyor. Bir adet Supreme Pizza. Pekala. Koyu kenar demedi. Tamam.
O kadar iyi görünüyor ki Hannibal bile yemek istiyor diyor. Hazazum. Buyurun. Tamam. Bu iyi oldu üç tane olması. Bir klasik etli. Jalapeno, malapeno anlamam. En acısını istiyorum. Yeşil soslu istiyorum. Bunları yeşil soslu e, dolma biber de koyacak mıydım acaba? Neyse. Bir de klasik etli var. Bu hanımefendinin. Bu Zazum'un. Bakalım doğru mu? Mükemmel dedi. Tamam. Laktoz intoleransım var ama diğer her şeyi severim. Tamam. Peynir hariç her şeyi ekleyeceğiz. Bitti. Bir günü daha bitirdik. Tamam. Bir sonraki güne geçelim. Yeni bir evcil hayvan sahiplenmeyi mi düşünüyorsunuz? Sevgi yumağı olmayı bekleyen inanılmaz tatlı evcil hayvanlar için ikinci şans barınağını ziyaret edin. Pekala. Bir jalapeno varmış. Sanırım şuradan jalapeno alayım. Kepekli soğan ve reyhan mükemmel takım. İki kere fırınla. Kepekli soğan ve reyhan. Reyhan fesleğen miydi? Evet, İzmir'de reyhan deriz. Evet, hatırladım. Zazum'da bir jalapenolu vardı. Tamam, bu oranın kepekli soğan ve reyhan. Ee, sos ve peynir de istiyordur diye düşünüyorum. İki kere pişir dedi. Aa, yetmişin altında kalıyor. Hadi. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. yetmiş dört, yetmiş üç.
No, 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 no.
Tamam. Yetiştirdik. Şu yeni malzemenizi o kadar çok duydum ki merakımdan patlayacağım. Pizzayı kesme. Patlıcan istedi galiba.
Afiyet olsun.
Oh, ba ba da da.
İki tane meyveli domuz pizzası alabilir miyim lütfen? Ama meyveler ve etler birbirine değsin istemiyorum. Meyveli domuz. Zeytin, dolma biber, ananas bir yere diyor. Zeytin, dolma biber, ananas. Tamam. Çok pişir dememiş. Güle güle. Aa, iki tane miydi? Hay Allah. Buyurun.
No, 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 ba da da.
Teşekkür ederim. Aa, kedi geldi. İlk başta kedimize ne isim vereceğimizi bilemedik. Biz de ona Kisa dedik. Kisa Rusça'da yavru kedicik demek. Baktık ki ismini sevdik, biz de değiştirmedik. Güzel. Kisa pizza yemiyor ama ben bir sebzeli pizza alırım. Ama yeşil malzemeleri unut gitsin. İki dilim. Sebzeli pizza, yeşil malzemeler olmayacak. O zaman soğan, mısır, sarımsak. Soğan, mısır, sarımsak. Soğan, mısır, sarımsak. İki dilim. Enginar yeşil. İki dilim. Tamam. Buyurun. Kisa'nın tüm gününü mahvettin dedi. E, yeşil malzeme koymadım işte. Allah Allah, nesini beğenmedi ki? Çabuk bir tane daha almam lazım. Bir tavuklu. Çünkü sekiz tane zazum teslimat yapmamız lazım görevi tamamlayabilmemiz için. Ya nesini beğenmedi? Sebze koydum işte. Aa, takıldım şu an onunla ben. Afiyet olsun. Görevi tamamladık mı? Tamamladık. Sonra iki karidesli bir tuzlu denizci varmış. Bir şey kazanmışız. Dört fırın güçlendirici daha kazandık. İki kere daha fırın güçlendirici kazanırsak da para kazanacağız. Tuzlu denizci pestolu olabilir mi? Acaba olur. Neden olmasın? Tuzlu denizci buydu değil mi? Tamam. Zazum'da iki karidesli bir tuzlu denizci. bir, iki, üç. iki karidesli bir tuzlu denizci. S. Tamam. Yetiştirdik.
Yine geldi yılan. Siyah kral yılanları hiç zarar görmeden zehirli yılanları mideye indirebilir. Siyah kral yılanları hiç zarar görmeden zehirli yılanları mideye indirebilir. Aynı benim acılı pizzalara yaptığım gibi.
No, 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 no.
Acılı pizzan bana vız gelir, tırıs gider. Acılı pizzadan kastı e, bu mu? Umarım doğru yapıyorumdur. Ay şunu bir daha çalıştır ya. Üf. Bekleyemeyeceğim.
Da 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 da.
Aa, bu pizza yiyesi sıvışıp gider, bir daha da geri gelmez dedi. Ya niye beğendiremiyorum ben bunlara? Aa, otuz tane yapmışız. İki tane daha fırın güçlendirici aldık. Tuh. Yine beğendiremedik.
Pa da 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 da.
E acılı pizza başka ne var ki?
Oh, ba ba da da.
Teslimat ustası olduk. Of. Çok iyi. sekiz on beş bir müşteri daha alırız bence. Et sever pizza benim favorim ama hayatıma küçük sürprizler katmak istiyorum. Üstüne bu sefer jalapeno da koyabilir misin? Ama domates soslu değil. Pesto soslu iki kere fırından geçir. Lütfen. Pesto soslu et sever pizza. Üstüne bir de jalapeno istiyormuş. Üstüne bir de iki kere fırından geçirmemi istiyormuş. Bir de pesto sosu istiyormuş. Herhalde hepsini yaptık. Ya para kaybettik ya. Tuh. Bir günü daha bitirdik ve görevi bence tamamlamış olduk. yüz otuz yedi dolar kazanmışız. Bahçe. Bahçede ne varmış? Koyun koyuna yatma halısı, eğitim direkleri, evcil hayvan oyun alanı. Kıvrımlı çalılar, meyveli yürüyüş yolu, patili fayans zemin, süslü ağaçlar ve oyun parkı çiti varmış. Bir sonraki güne geçeyim ama hani görevi tamamlamak için. Son dakika Hannibal kaçtı ve kayıplara karıştı. Bu sinsi yılanı görürseniz lütfen derhal beş yüz elli beş P N N bir numarası arayın. Aman. Yılan kaçtı. Tamam, bunu tamamladık. Bir Hawaii pizzası varmış. Geliyor balık yemi. Hu ha ha ne? Bugün köpek balığı gibi açım, balıklar dostumdur ama denizden babam çıksa yerim, bir deniz ürünlü pizza demiş. Ha tamam. Burada bitireceğim, devam etmeyeceğim. Ben arka planda oynayabilirim belki. Yani bari bu etkinliği bitirebilelim. Ee, umarım bu etkinlik hoşunuza gitmiştir. Bence tatlı bir etkinlik olmuş. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.